Çocuklar sandığın içinde mahsur kaldı. Vampirler etrafını sardı. Onları oradan kurtarmamız gerekiyor. Evet, hemen dışarı çıkalım. Sandığın içindeler. Çocukları kurtaralım. Siz burada kalın. Biz dışarı çıkıp çocukları alıp geri geleceğiz. Hadi Hakan. Tamam, hadi gidelim. Dikkatli ol zengin lütfen. Tamam, hadi gel. İşte buradalar. Olamaz.
Bu ev neden eski haline döndü? Güvenli bir haldeydi burası.
Evet, maalesef ki bu benim hatam. Sihirli güçlerim kırmızı ay varken çok güçsüzleşti. O yüzden ev eski haline döndü. Artık bu ev hiç güvenli değil.
Kanka ne yapacağız oğlum? Her yer vampir. Şuna baksana, buradan çıkışımız yok. Isıracaklar bizi. Buraya kadarmış kanka.
Buraya bakın pis vampirler. Çocukları rahat bırakın. Yoksa hepinizi güzel bir pataklarız. Hey, size diyorum, canınız dayak istiyor galiba.
Saldırın! İkisini de ısırın, kaçmalarına izin vermeyin.
Olamaz, koş çabuk koş.
Olamaz, bizim için kendilerini tehlikeye attılar. Tüm vampirler şimdi onların peşinde.
Bir şeyler yapmalıyız kanka, çıkalım hemen buradan.
Çocuklar siz kaçın çabuk, kurtarın kendinizi.
Dikkat edin, vampirler eve giriyor. Hüsamettin bir şeyler yap. Uzak durun vampirler. Kanka hemen çıkalım buradan. Vampirler onları saldırıyor. Az sonra yine buraya gelecekler.
Tamam kanka, bekle beni, şunu da alalım. Dur kanka, nereye gidiyorsun, bekle beni.
Kanka gel çabuk gel. Yerin altına gireceğiz. Hadi atla aşağı.
Vampirler evdekilere saldırıyor. Olamaz. Şöyle üstümüzü de kapatalım. Burada güvendeyiz.
Aynen öyle, güvendeyiz kanka. Burayı şimdi ben biraz genişleteceğim kanka, yapacak bir şey yok. Bir gün boyunca burada takılalım.
Alperen kanka, bayağı bir malzememiz var. Bunlar bize yeter.
Evet kanka, o market sepetini getirmen iyi oldu. En azından aç kalmayız burada, yiyecek bir şeyler olur. Ama herkes dışarıda kaldı. Babam ve zengin amca şimdiye kadar çoktan vampire dönüşmüşlerdir bile.
Evet kanka, sorma. Şehirde herhalde vampire dönüşmeyen sadece biz kaldık. Biz de buraya saklanmasaydık var ya, işte o zaman halimiz kesattı. Artık yukarıda kalanları düşünmeyelim. Onları nasıl kurtaracağımızı düşünelim. Tekrar onları insan yapmalıyız.
Hayır vampirler! Hüsamettin lütfen bir şey yap. Vampire dönüşmek istemiyorum. Arda abi, sonumuz geldi. Olamaz. Anneciğim koş çabuk, geliyor arkamızdan. Ne yapacağız şimdi? Hayır, ne yapacağız şimdi? Köşeye sıkıştık. Miray lütfen dur, biziz, hatırlamadın mı bizi? Hayır dur. Kanka içerisini bayağı bir büyüttük. Şimdi biraz aydınlatalım burasını.
Kanka yalnız bu alışveriş sepetinin içinde bayağı bir şey var. Bunlarla craft yapabiliriz. Evet, ilk önce çalışma masası yapalım. Şimdi iki tane yatak yapacağım. Yukarı çıkamayacağımıza göre bu yataklarda yatabiliriz.
Tamam kanka, aferin. Ben de buraları biraz daha genişletiyorum.
Güzel güzel. Ben de şöyle demir bir kazma yapayım da ben de genişleteyim. Evet işte kazma hazır. Kanka en azından birkaç gün bu mağaradan dışarı çıkamayacağız.
Çünkü dışarısı full vampir dolu. O yüzden burasını rahat edebileceğimiz bir şekilde genişletelim.
Doğru söylüyorsun kanka, burada güvende oluruz. Vampirler bizi burada bulamazlar. Şehirdeki herkes vampir oldu. Seslerini duyuyor musun kanka? Buraya kadar geliyor.
Duyuyorum kanka, duyuyorum tabii, duyulmayacak gibi değil ki. Şu anda galiba tam üzerimizdeler. Ama merak etme, buraya gelemezler.
Evet, gelemezler. Tüm şehri resmen istila etti vampirler. Bizim buradan ne olursa olsun çıkmamamız gerekiyor. Kanka yemeğimiz falan da var zaten.
Oğlum şu sesleri duyuyor mu? Çok korkunç değil mi?
Aynen öyle. Kanka neyse şu etleri pişirelim ama fırınımız yok.
O iş kolay, yaparım ben şimdi, merak etme. Evet, yanlış hatırlamıyorsam fırın böyle yapılıyordu. Aynen öyle, işte yaptım. Şimdi şurada fırınımızı yakalım hemen ve etleri pişirelim. Hadi kanka koy etleri.
Tamam kanka. Vallahi bu yeraltı odamızı iyice geliştirdik. Artık bir fırınımız da oldu. Etler de pişmek üzere, işte pişti.
Hadi hadi ver kanka şunları, çok acıktım.
İşte oldu. Hadi afiyet olsun. Çok güzel.
Vallahi eline sağlık, güzel olmuş.
Efekan kanka aklıma bir fikir geldi. Madem ki biz yukarıya yani şehre çıkamıyoruz, o zaman daha çok yerin altına ineriz. Yerin altından bir sürü elmas ve altın toplarız.
Evet oğlum, doğru söylüyorsun. Sonra kendimize güçlü elmas setler, altın setler, kılıçlar falan yaparız.
Aynen öyle kanka ve aklıma bir fikir geldi. Gidip oyunu bitirebiliriz. Yani Ender Dragon'u kesersek oyun bitmiş oluyor. Ve bu sayede belki şehirdeki vampir olayı da düzelir.
Hı? Olur mu sence?
Olur oğlum, neden olmasın?
Oğlum o büyük ejderhayı biz nasıl keseceğiz?
Ya kanka güçleneceğiz, merak etme. Gidelim biraz kasılalım hadi. Madenden elmaslar altınlar toplayalım.
İyi tamam hadi. Hadi kanka gel arkamdan, aşağıya doğru kazıyorum ve madene iniyoruz.
Tamam Efekan kanka dikkatli ol. Madende zombiler falan da olabilir. Şimdi yukarıda vampirlerden kaçacağız diye aşağıda zombiler bizi öldürmesin.
Tamam tamam bir şey olmaz, gel merak etme, arkamdan gel, takip et beni. Bakalım nereye çıkacak burası? Olamaz.
Kanka dikkat et, zombiler.
Oh be, öldürdük.
Burada bir sandık var.
Kanka sen sandığa bak, ben de şunu kırayım, tekrar doğmasınlar. Evet, spawnları kırdım.
Kanka sandıktan obsidyen buldum. Bununla Nether'a gidebiliriz.
Evet, oyunu bitirip Ender ejderhasını öldürmek istiyorsak Nether'a gitmemiz gerekiyor. Orada Blaze keseceğiz çünkü.
Evet hadi gidelim.
Oğlum şuraya bak, burada elmaslar varmış. Bu elmasların üçünü de toplayalım. Kendimize güçlü itemler yaparız. Bu sayede ejderhayı daha hızlı kesebiliriz. Hemen bunları topluyorum.
Tamam kanka, sen onları topla, ben de buradaki altınları topluyorum. Bu altınları da kullanabiliriz. Oğlum şuna baksana, cennete düştük resmen. Her yerde bir sürü altın var. Efekan hadi gel kanka gel, bunların hepsini toplayalım sırayla.
Tamam kanka geldim. Var ya bayağı bir kasıldık. Bu gidişle Ender ejderhasını rahat bir şekilde öldüreceğiz.
Aynen öyle, bence de. Kanka ben hazırım. Hadi artık Nether'a gidebiliriz.
Evet baksana şurada bir portal var. O portalı kullanalım.
Tamam. Bu yarım kalmış bir portal. Herhalde daha önce birisi kullandı. Evet, şöyle iki tane blok koyuyorum. Ve şimdi yakma zamanı.
Evet bir an önce Nether'a gidelim.
Evet, portal hazır. Gidiyorum kanka.
Şimdi sıra bende. İşte geldik kanka. Şu anda cehennemdeyiz.
Evet, yani Nether? Minecraft'ın cehennemi.
Kanka sen şuradaki Endermenleri kes. Ben de gidip Blaze bulacağım. Ortada buluşuruz. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz kanka. Bak bakalım buraya. Seni öldürmem lazım. Çünkü Ender incisi gerekiyor. İşte bir tane düştü. Gel bakalım. Bakalım senden düşecek mi? Öl. Evet, bundan da düştü. Ender incisi toplamaya devam ediyorum. Bu sayede oyunu bitireceğiz. Evet, sıra sende. Toplam 3 tane Ender incisi oldu. Ve seninle birlikte 4 olacak. Evet, bu da öldü. 4 tane Ender incisi topladık. Şimdi Efekan'ı bulmam lazım.
Evet ben de şuradaki Blaze'leri keseyim. Bunları kestikten sonra yere Blaze çubuğu düşecek. O Blaze çubuklarından toplamam lazım. Hadi öl artık öl. İşte bir tane Blaze çubuğu düştü. Bu Blaze çubuğu ile Ender incisini birleştirince bir tane Ender gözümüz olacak. Bu sayede Ender Dragon'un yerini bulabiliriz.
Efekan kanka iyice geliştik. Artık Ender Dragon'un yerini bulabiliriz. Bunların ikisini birleştiriyorum. İşte bu. Ender gözü hazır.
Tamam kanka. Ben de ikimize çok güçlü bir set yaptım. Bu setler bizi öyle bir koruyacak ki Ender ejderhası bize zarar bile veremeyecek. Hadi giyelim şunları ve ejderhayı bulalım.
Tamam kanka, portalla geri dönelim dünyaya ve ejderhayı bulmaya gidelim.
Evet kanka işte geri döndük, artık hazırız. Hemen bulalım şu ejderhanın yerini. Hadi hadi o yaptığımız Ender gözlerini şimdi kullanacağız. İşte geldik.
Kanka etrafta vampirler var, hızlı olmalıyız.
Tamam kanka at şu gözü ve ejderhayı bulalım hemen hadi.
Şu gözü takip edelim çabuk, o bizi Ender ejderhasına götürecek.
Ama dur kanka dikkatli ol. Vampirler geçiyor görmesinler bizi. Hadi hadi koş şimdi. Çabuk çabuk Ender gözü şu taraftan gitti. Portal o tarafta demek ki.
Hadi koş kanka koş. Hemen oyunu bitirmemiz lazım. Ejderhayı kesmemiz lazım.
Evet, ejderhayı kesip oyunu bitirdikten sonra her şey düzelecek bence. Umarım başarabiliriz.
Şehirden çok uzaklaştık. Ender gözü şu tarafa gidiyor. Ama sanırım şu anda çok yaklaştık ve düştü. Aşağı düştü kanka, portalın yerini bulduk.
Bekle beni, çok hızlı gidiyorsun.
İşte Ender gözü buraya düştü. Buradan aşağı ineceğiz kanka.
Hadi inelim o zaman. Şu Ender Dragon portalını bulalım.
Gel kanka gel. Artık sona çok yakınız. Hı? İşte portal burada.
Bulduk. Kanka inanmıyorum, bu şimdi bizi End'e mi götürecek?
Aynen öyle. Hadi atla.
İşte geldik. End'deyiz kanka, inanmıyorum.
Ejderhanın sesleri geliyor. Hadi gidip öldürelim şu ejderhayı. Ve oyunu bitirelim. Şu anda biz çok güçlüyüz kanka. O ejderha bizim karşımızda duramaz.
Gel bakalım buraya ejderha. Seni öldürmeye geldik.
Biz yine de dikkatli olalım. Baltamı fırlatıyorum. Alperen hadi kanka şimdi ok atalım buna. Anca bu şekilde keseriz.
Tamam kanka, ok fırlatıyorum. Canını azaltıyoruz yavaş yavaş. Ejderhayı öldüreceğiz ve oyunu bitireceğiz. Bu çocuk oyuncağı olacak, sanırım başaracağız. Ender ejderhasını yeneceğiz kanka.
Başaracağız tabii kanka, görmüyor musun? Ejderha bizden nasıl korkuyor? Kaçıyor resmen.
Hı? Olamaz, dikkat et.
Hı, hayır! Aa, çok fena yaktı beni. Ne yapacağız kanka şimdi?